Işık, 2024 yılında dışarıdan en çok sipariş edilen 5 tatlı çeşidi.
Peki. Sütlaç diyelim.
Sütlaç 4. sırada var.
Güzel. Kazandibi.
Kazandibi yok.
Biraz hamur olsun. Waffle diyelim.
Waffle 1. sırada. Ünlü waffle'cılarımız var, ondan herhalde beni de şaşırttı, waffle 1.
Harika. Şerbetli tatlılara gidelim.
Evet.
Baklava diyeceğim.
Baklava 2. sırada. Aynen.
Harika. O zaman donut.
Donut yok. Donut biraz Amerikan tarzı, bize daha yerleşmemiş o kadar demek ki.
Tamam. Peki.
Kalan ikisi de çikolatalı. Bir tanesi bayağı ünlüdür.
Peki. Profiterol diyelim.
Profiterol aynen. 3. sırada profiterol var. Sonuncu da biraz beni şaşırttı. Bu da çikolatalı. Böyle biraz sıcak gelir. Böyle bir ipucu vermiş olayım.
Güzel ipucu. Sufle diyeceğim buna da.
Aynen. Sufle herhalde pizzacılar yanında çok gönderdiği için, pizzada çok söylenen olduğu için siparişte orada üst sıralara çıkmış. 5. sırada da sufle var.
Çok mantıklı.
Siz ne tatlı söylüyorsunuz daha çok dışarıdan? Yorumlara bekliyoruz.